Merhaba arkadaşlar, pişmaniye tadında kartopu kurabiye yapacağım. Ee, bir paket şey tereyağı, <clears throat> bir su bardağına yakın pudra şekeri, bir su bardağı Hindistan cevizi koydum. Ee, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir kabartma tozu, bir vanilya koyacağım. Evet. Şimdi karıştıracağım bunu. Krema haline gelene kadar karıştırdım. Size ses gitmesin diye videoyu kapatıp açtım. dört su bardağı un. Az gelirse eğer tekrar ilave edersiniz. Şimdi tekrar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, fırın tepsisine yerleştirdim. Şu anda pişirmeye yolluyorum fırına. yüz seksen derecelik fırında on dakika pişecek. Daha sonra çıkandan sonra da Hindistan cevizini bulayacağım. Teşekkür ederim şimdi. Evet arkadaşlar, e, kurabiyelerimizin son hali pişti ve üzerine Hindistan cevizi pudra şekeri ile buladım. Evet, bembeyaz böyle bu şekilde bir kurabiye oluyor. on dakika dedim ama sizin fırınınızda belki on beş dakika sürebilir pişirme süreniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler.